Acaba hangi ayakkabımı giysem? Tamam. Ben giydim. Acaba hangisini giydirsem bebeğime? İşte bunu. Bunu giyeceğiz. Tamam. En aldı da. Şimdi getiriyorum. Ay giyemiyorum.
Defneciğim, sen ne yapıyorsun bir tane?
Bebeğime ayakkabı giydirmeye çalışıyorum. Çünkü bebeğimin ayakkabısı yok.
Aa, bebeğin ayakkabısı olmadığı için kendi ayakkabını mı giydirmeye çalışıyorsun?
Evet.
Ama bu ayakkabılar bebeğine çok büyük, haklısın. O zaman bebeğin için ayakkabı almaya gidelim mi?
Al.
Hadi gidelim.
Hadi.
Biz mağazaya gidiyoruz. Gel bakalım bebek. Evet arkadaşlar, işte biz mağazaya geldik. Defne, hadi bebeğin için ayakkabı seçelim.
Ben bunu karar veriyorum.
Dene bakalım.
Tamam. Deneyelim ama bunlar bebeğim için çok büyük.
Çok haklısın, çok büyük. Şu taraftan bir şeyler bakarım mı?
Hı. Olur. Mor ayakkabılar.
Mor şunlar olur mu?
Şu morlar olur.
Bunlar mı?
Onlar olur.
Güzel babetler. Hadi denetelim.
Denetelim.
Bu ayakkabılar da çok büyük Defne. Kimse yok mu bu mağazada? Pardon, bir görevli var mı acaba?
Ha? Ah, kusura bakmayın. Geldim geldim. Buyurun.
Merhaba, kolay gelsin. Defneciğim, söyler misin? Biz bebeğimiz için ayakkabı bakıyoruz.
Biz bebeğimizin ayakkabı bakıyoruz.
Hı hı.
Ama uygun bir şey bulamadık.
Evet.
Hı hı. Bebeğinizin ayağına bir bakayım. Oo, bebeğinizin ayakları çok küçük. Bu ayakkabılar maalesef bunlar da büyük. Şu tarafa bakalım. Oo, bu ayakkabılar o ayakkabılardan daha da büyük. Ama şurada bir kutu var. İçinde küçük ayakkabılarım var benim. Bu çekmecede küçük bebek ayakkabıları var.
Ben.
Bir bakalım. Aç bakalım. Aa, işte rengarenk ayakkabılar. Hadi seç bir tanesini. Defne küçük mavi çizmeleri seçti. Hemen denetelim bebeğimize.
Oo, bu ayakkabılar da çok küçük.
Bunlar da olmadı.
Evet, bu ayakkabılar çok küçük geldi. Bize o halde ne çok büyük ne de çok küçük ayakkabılar gerek.
Evet.
O halde kutunun kapağını açar mısınız?
Ben onu alacağım.
Mor yağmur çizmeleri. Deneyelim. Üzgünüm Defne.
Olmadı.
Bu çizmeler de olmadı.
Aa, tamam. De.
Başka bir tane seçer misin? Şimdi de pembe babetleri seçti Defne. Bakalım. Ah, harika. Bu ayakkabılar tam geldi.
De. Kaç para?
O babetler 10 para.
10 para. Para verir misin Defneciğim?
Hı? Kim? Oo, teşekkür ederim.
Artık senin de bebeğinin de ayakkabısı var Defneciğim. Güle güle giyin. İyi oyunlar arkadaşlar. Görüşürüz.
<laughs> Biliyor musunuz? Seçtiğiniz babetler benim babetlerimle aynı. Onların da üzerinde kurdeleler var. Benim babetimin de üstünde kurdeleler var.